Ee, bugün size
Sahibinin S P N G, Z A G V. Sayfa iki, sayfa bir.
görme engellilerin kullandığı TalkBack ekran okuyucusunu nasıl kapatabileceğinizi göstereceğim.
Güvenlik, şol, galeri, ayarlar.
Ee, bunu Samsung telefonlar için de anlatacağım. Ama Samsung telefonlarda iki ekran okuyucusu bulunuyor. Bunu söyleyeyim.
Ayarlar, ayarlar.
Öncelikle ayarlara giriyoruz.
Bağla. Ek ayar, dij, özel özel, yine, dijital denge ve ebeveyn denetimi, ek ayarlar.
Eğer telefonunuz Xiaomi telefonsa ek ayarlara gireceksiniz. Samsung telefonsa genel yönetime gireceksiniz.
Ek ayarlar, yer, ek ayar, tarih, diller, bölge, tuş, bildirim, hızlı eri, tek el, erişilebilirlik.
Erişilebilirliğe giriyoruz.
Erişilebilirlik, erişilebilirlik. Ses tuşu kısa yolu, TalkBack. İndir, daha fazla indirme hizmeti.
Burada
TalkBack, Android.
TalkBack'i buluyoruz.
TalkBack, yer, TalkBack. Erişilebilirlik. Ta, işaretli değil. İşaretli.
Burada bir açıklaması var.
TalkBack açık olduğunda cihazınızı ekrana bakmadan kullanabilmeniz için size sesli geri bildirimler sağlar. Bu özellik görme engelli veya gözleri az gören kullanıcılar için yararlı olabilir. TalkBack'i kullanarak gezinirken öğeler arasında hareket etmek için sağ veya sola kaydırın. Bir öğeyi etkinleştirmek için iki kez dokunun. Kaydırmak için iki parmağınızı sürükleyin. TalkBack'i kapatmak için anahtara dokunun. Yeşil dış çizgi görürsünüz. Anahtara iki kez dokunun. Onay mesajında tamama dokunun. Ardından tamama iki kez dokunun. Ayarlar. Yük. Ayrıntı düzeyi.
Hatta şunun konuşmasını bir yavaşlatalım.
Yer, met, ayar, dil, konu, yüzde, perde. Yüzde yirmi, çal. bir, iki, üç, sıfırla.
Pardon.
Çal.
Hı.
TalkBack ayarlı.
Heh.
Tak, tak, tak. İşaretli değil. İşaretli.
Arkadaşlar eğer konuşmanızı böyle size net, yani normal gibi geliyorsa yorumlara yazın. Lütfen. Çok rica ediyorum. Bakın güzel kardeşim, lütfen bana yorum yapın. Aklınızda kalan sorular varsa yorum yapın.
TalkBack açık olduğunda, cihazınızı ekrana bakmadan kullanabilmeniz için size sesli geri bildirimler sağlar. Bu özellik, görme engelli veya gözleri az gören kullanıcılar için yararlı olabilir. TalkBack'i kullanarak gezinirken, öğeler arasında hareket etmek için sağ veya sola kaydırın, bir öğeyi etkinleştirmek için iki kez dokunun, kaydırmak için iki parmağınızı sürükleyin. TalkBack'i kapatmak için anahtara dokunun. Yeşil dış çizgi görürsünüz. Anahtara iki kez dokunun, onay mesajında tamama dokunun. Ardından tamama iki kez dokunun. İşaretli değil. İşaretli.
Yani anahtar derken buna diyor.
Erişilebilirlik.
Bu anahtarına dokunun diyor. Ve burada bir uyarı gelecek. Bakalım.
Uyarı TalkBack durdurulsun mu? TalkBack durdurulsun mu? Tamama dokunulduğunda TalkBack hizmeti durdurulur. Tamam.
Bakın tamama dokunuyorum.
TalkBack kapalı.
Böyle bir nefes alıp kurtulun arkadaşlar. Tebrikler. Talkback ekran okuyucusunu
Talkback açık. Geri.
kapattınız.
Talkback ayar.
Tabii bu benim ekran okuyucum olduğu için
Ta, metin. Metin yüzde yirmi per yüz ses kontrolleri. Konuşma hızı. Ses kontrolleri gizlendi. Medya ses.
o yüzden
Sistem başlatıcı. Ses kontrolleri gizlendi.
geri açtım.
E B A, Y, A, S, P, N. Apowersoft ekran kaydedici. Apowersoft ekran kaydedici. üç otuz beş kaydediyor. Durdur.
Eğer videomu beğendiyseniz yorum atmayı, beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Ee, bu arada bir şey daha söyleyeceğim.
Duraklat. Durdur.
Ee, bakayım.
dört sıfır üç kaydediyor. Durdur.
Ee, en kısa zamanda Talkback ekran okuyucusunun ayarlarını da inceleyeceğiz. Ha bir de Talkback ekran okuyucusunu
Medya ses kontrolleri görün. Ses kontrolleri gizlendi.
eğer ses tuşu kısa yolu olarak yaptıysanız ses tuşlarına basıyorsunuz.
Medya ses kontrolleri görüntüleniyor. Kapatmak için Talkback kapalı.
Talkback'i kapatabilirsiniz. Bu da bir bonus bilgi olsun.
Talkback. Duraklat. Durdur. dört otuz beş kay. Durdur.
Ee, bugünkü içeriğimiz de bu kadardı dediğim gibi. Her şeyin gönlünüzce olmasını diliyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.